Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir topluluğa rastlamış. Onlar yükleri yüklü olarak hayvanların üzerinde duruyorlarmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri onları şöyle buyurmuş. Onlara salim olarak binin, salim olarak bırakın. Ancak yollarda ve sokaklarda onları kendi lakırtılarınız için kürsü kılmayın. Nice binilen hayvan vardır ki binenden daha hayırlıdır ve ondan daha çok Allah'ı zikreder. Bakın İslam'ın inceliğine, İslam'ın tatlılığına bakın. Diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, hayvanları salim yani iyi olarak kullanın. Yerli yerinde kullanın ve karşılaştığınızda bir başkasıyla hayvanların üzerinde duraraktan onlarla sohbet etmeyin. Hayvanları kürsü gibi kullanmayın. İhtiyacınız nispetinde onları kullanın. Ve nice diyor hayvan vardır ki bine, binenden daha fazla hayırlıdır. Allah'ı zikrediyordur. Siz bineklerinizi dahi düzgün kullanın. Ve o binekler Allah'ı zikrediyorlar. Ne dedi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri? Müslümana dünyalık üç şey yeter. Salih bir kadın, salih bir ev, salih bir binek. Bakın onların dahi eşyanın dahi ev eşyadır. Onun dahi salih olması. Bakın binek onun dahi eşyadır. Onun dahi bir salih olması. Hadi kadın normalde insandır, düşünen varlıktır. Öyle olunca kadının da salih olanı tercihe şayan ve dünyalık nimet olarak nitelendirilmiş. Hayvanların dahi Allah'ı zikrettiğini ve belki de bazı hayvanların e, onu kullanan insanlardan dahi daha iyi zikrettiğini, daha iyi olduğuna dair hadis-i şerif. Bizler Allah'ı bütün mükavvenatın zikrettiğine iman edelim ve bütün mükavvenatın zikrini duymaya gayret edelim. Biz de zikir ehli olalım. Ve biz istesek de istemesek de kafir dahi olsak bizim bedenimiz her daim Allah'ı zikrediyor. Bakın her daim Allah'ı zikrediyor.